Birinci serinin ikinci bölümündeyiz. Tamamen bridge'e yeni başlayanlar, yeni öğrenmek isteyenler için hazırladığımız seri bu. Bu bölümde kart oyunu, el ve yer açısından kart oyunu nedir? Onunla ilgili temel teknikler nedir? Onu göreceğiz. Bunları temel seviyede göreceğiz. İleride çok daha üst seviyelerde bununla ilgili konular var. Ama en baştan bilmemiz gereken nedir? Onları göreceğiz. Evet, ajandamıza bakalım. Tamamen sıfırdan yeni öğrenenler için ilk bölüm. Ee, ilk bölümde tanıtım yaptık. Şimdi sırada kart oyunu var ve ardından da diğer bölümler gelecek. Şimdi önceki bölümde söylediğim gibi kontrat bağlandı. Kontrat rengini ya da sanzotuyu ilk kim söylediyse o deklaran olur. Deklaranın solundaki oyuncu da ilk hata yapar. Atak yapıldıktan sonra dummy, yani yer, deklaranın ortağı demek, herkesin görebileceği şekilde elini yere açar. Artık dummy oyunla ilgili tek yapacağı deklaranın söylediği kartı yerden vermek. Şimdi şunu da unutmamak lazım. Niye e, deklaran elini atıp da kendisi yapmıyor? E, şu yüzden herkes biliyorsunuz board'dan kendi kartlarını çekerek aldı. Önüne de oynanan löve sırasıyla önüne bu kartları koyuyor. Löve bittiğinde kart kapanıyor. Daha sonra bütün oyun bittiğinde de e, board'a geri yerleştiriliyor. Oyunun karışmaması için elde yerde herkes kendi önündeki kağıdı kendi önüne koyuyor. Genelde yaklaşım şudur. E, dikine koyduğunuz kartlar o löveyi aldığınız demektir. Yatay koyduklarınızsa rakip aldı demektir. Sonuçta da önünüzde sayarsanız e, dikine olan kartlar kaç löve yaptığınızı ortaya koyar.
Şimdi yine geçen bölümdeki örnekteki gibi güney deklaran ve e, solu atak yaptı. Yer yere açılıyor. Artık güneyin bundan sonra yapacağı bir plan yapıp o plan dahilinde eli yeri idare etmek. Yani kuzey şu kağıdı atıyorum, bu kağıdı atıyorum diye bir şey yok. Hepsini deklaran olan güney yapacak. Hem elindeki kağıdı hem de yerden hangi kağıdı verileceğini güney söyleyecek. Şimdi oyun saat yönünde ilerliyor. Aynı konuşmada olduğu gibi. Şimdi kurallara uymak kaydıyla elindeki e, kartlardan istediğini seçerek o renkte sırayla verebilir. Yani elinde diyelim kör oynanıyor. Diyelim yedi beş üç var. İster yedi, ister beşi, ister üçü e, verebilir. Elinde o renkten kart yoksa yine istediği bir kartı atabilir. Bu koz rengi de olabilir, olmayabilir. İstediği e, herhangi bir kartı atabilir. Hiçbir e, şey yok burada. Bağlayıcı e, bir kural yok. Oyun bitiminde de önümüzdeki löveleri sayıyoruz. Kaç löve almışız? Kontratı yapmak için kaç löve gerekiyordu? Ve sonuçta puanlara dökülmüş oluyor. Tabii e, oyun sırasında kaç löve aldık, kaç löve almam gerektiği ta oyun sonunda bakmamak lazım. Yani bir işe alıştıkça ben dokuz el almam lazım, yedi el aldım, iki el de almam lazım gibi bu hesapları sürekli kafamızda yapmamız lazım. Oyun bittiğinde aa dur bakalım şimdi sayayım kaç el almışım demek e, çok <laughs> acemilik olur. Oyun boyunca kaç löve aldık, kaç löve daha almamız lazım. Kontratı çıkarmak ya da defanstaysak batırmak için bunları sürekli takip etmemiz gerekir. E, Briç oyunu zaten saymak üzerine e, kurulmuştur. Şimdi kağıt verme kurallarına bakalım. Oynanan renge uymak zorunlu. Elinizde kör varken, kör oynandığında kör değil de başka bir renk atayım, dur buna kozlayayım, öyle bir şey yok. Oynanan renge uymak zorunlu. Oynanan rengi büyütmek zorunlu değil. İster büyük, ister küçük, ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Çakmak, yani kozlamak, kozatmak zorunlu değil. Elimde o renk yok, illa çakacak mıyım? Hayır. Bir işte öyle bir kural yok. İster çakarsınız, ister çakmazsınız.
Şimdi konuşmaları nasıl yapacağız? En önemli e, konulardan bir tanesi puan saymak. Yani bir kere bridge'in ta Goren zamanından dayandığı bir puanlama sistemi var. Honor puanları için. As dört puan, Rua üç puan, Dam iki, Vale bir puan. Yani bir renkten on puan var. dört renkten de toplam kırk puan var. Hemen bir örnek yapalım. Şimdi şöyle bakalım. Pikte As Rua yedi. Körden de üç, etti on. Karo'dan bir, on bir, iki de tref on üç. Bu elin honor puanı O P ile gösteriyoruz. on üç. on üç puanlık bir elmiş. Şimdi mini bridge ile ilgili küçük bir tanıtım e, videomuz var. Şimdi bunu e, ilginç tarafı şu, Avrupa'da e, ilkokul, ortaokul seviyesinde çocuklara bridge'i sevdirmek, öğretmek adına öğretilen, oynatılan bir yöntem. Bana göre kağıt oyunlarını yabancı olan yetişkinler için de çok faydalı bir yöntem. Özellikle bridge'in mantığını anlamak açısından e, bir yöntem. Şimdi bridge'in zor tarafı, yani uzun süren tarafı deklarasyonları anlayabilmek. Deklarasyon nasıl yapılır, nasıl cevap verilir, nasıl bir daha konuşulur, tekrar e, devam edilir. Bununla ilgili konuları öğrenmek uzun. E bunları e, kontrat belli olmadan da oyun oynanamıyor. Şöyle bir yöntem geliştirmişler. Bence çok akıllıca. Biz önce kontratı basit bir şekilde karar verelim. Esas oyunu oynatalım. Yani e, deklarasyon kısmını çok basit bir şekilde geçelim. Yani işte parti skor mu oynanacak, zon mu oynanacak, ellere bakarak karar verilsin. Ee, önce bir ön bilgi vereyim, sonra tanıtımda da bunu göreceğiz zaten. Kağıtlar dağıtılır. Herkes sırayla e, puanını söyler. Hangi çiftin toplam puanı yüksekse e, kontratı o oynayacak demektir. Ve bu arada da ortaklardan hangisinin puanı da diğerinden daha yüksekse de deklaran o olacak demektir.
Yere açılır ortağın e, dummy'nin eli. Deklaran da iki ele bakarak Sanzot'u mu oynayacak, işte e, pik mi, kör mü, karo mu, e, tref mi ona karar verecek ve buna e, hani seviye olarak da part score ya da zone oynayacağım diyecek. Tabi minor renkte biliyorsunuz beş, majörde dört, e, Sanzot'ta da üç seviyesinde kontratlar, zone kontratları oluyor. Onun altındakiler part score olacak. Bununla ilgili BridgeBase'de de e, uygulama yapmak isteyenler için bu adresten yararlanabilirler. Şimdi bir tanıtım filmine bakalım. O bununla ilgili temel bilgiyi veriyor. Bence bunu öğren, nasıl oynandığını öğrendikten sonra kendi başınıza bile bunu e, dört kişi gibi dağıtıp bir deneme yapabilirsiniz. Dört arkadaşsanız dört kişi de yapabilirsiniz. Bir görelim önce tanıtımını.
Evet, mini bridge ile ilgili güzel bir tanıtım.
Dediğim gibi hani bridge oyununun maksadı nedir, amaç nedir anlamanın en güzel öğretileceği yöntem. Deklarasyona fazla takılmadan temel bilgileri aldıktan sonra, ki ben önceki bölümlerde e, hep şeyleri söyledim, işte renkler vesaire, e, nasıl karar vereceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz. E, burada önemli olan oyun nasıl oynanıyor. Oyunu e, anladıktan sonra defans nasıl yapılıyor onu da anladıktan sonra sıra geliyor. E, bu konuşmaları normal olarak, yani mini bridge'deki gibi değil de öyle puanlarımıza bakalım da hemen sen söyle değil de eller kapalıyken herkes kendi bir deklarasyonu verdiğinde nasıl anlaşacağız, nasıl kontrat bulacağız, e, onu görmeye yardımcı oluyor. Ama baştan bana göre e, yani uzun yıllardır bridge oynayan biri olarak diyebilirim ki hani bridge'i hiç tanımayan biri için çok güzel bir yöntem. Bunu okullarda bile e, uygulanıyor olması daha da güzel. Keşke bizde de yapılabilse. Şimdi bunun yeri gelmişken bir şey söyleyeyim. Ee, hani konuda dışı da değil, okullar vesaire deyince şimdi bridge biliyorsunuz bir deste iskambil kağıdı ile oynanıyor. elli iki kağıt. Ve maalesef bu elli iki kağıtla oynandığı için de birçok kişi için, hele hele iktidarda olan e, insanlar için sanki bir kumarmış gibi gözüküyor. Ben yani küçüklüğümden beri kağıt oyunlarına aşinayım. Her oyunu aşağı yukarı bilirim, fikrim vardır vesaire. Ama şunu söyleyebilirim. Kumar oynamak istiyorsanız en son seçeceğiniz oyun bridge olmalı. Bridge e, üzerinden kumar oynanmaz. Kumar para kazanmak için yapılan bir şey olduğu için e, bridge'de ise etik değerlerle oynamak gerekir. E, çünkü bridge oyunu aslında kötü niyetli biri için hileye açık bir oyundur. Yani ortaklar aralarında özel anlaşmalar yaparlar. Kaş göz, çay bardağı vesaire derken bir bakarsınız bir birbirlerine bilgi aktarmışlar. Tabii bunlar büyük suç. Yani bu hile yapmak e, hem çok ayıp bir şey hem e, yani yerine göre e, bunun cezası var. Cezası hatta Nerede yapıldığına bağlı e, ömür boyu men bile söz konusu. E, ama e, gerçekten hiç e, su götürür bir tarafı yok. O yüzden gelmek istediğim nokta şuydu. İskambil kağıdı oynanıyor. E, kumar da iskambil kağıdı ile oynanıyordu. Öyleyse bu da kumardır gibi bir sonuca, e, bir düşünceye gidiliyor. Tam bilmeyenlerin düşüncesi bu. Tamamen yanlış. Keşke herkes bridge bilse de hani bundan e, kumar olmadığı, kumar için oynanamayacağını anlasa. Peki devam edelim. Oyun teknikleri. Şimdi yer oyun teknikleri. Şimdi deklaranın ilk yapması gereken yeri gördükten sonra plan yapmalı. Yani kesin löveler nedir, muhtemel löveler nedir hesaplamalı. Bunu en güzel bir örnek üzerinden anlatabilirim. Buradaki örneğe bakalım. Şimdi güneyden Sanzot oynanıyor. iki Sanzot'u sekiz el yapmaya ihtiyacı var. Bakalım piklere. İki tane hazır pik var. Asruva kesin alacak. Kör atağından ötürü Ruva, Ruva da alacak. Bir elde kör gelecek, yani ası koysa da koymasa da e, sağ tarafımız yani doğu. E, biz Ruva ile bir el alacağız. Etti üç. Karo'dan dam as Ruva bizde etti altı. Şimdi sinekte yani trefte o kadar kolay değil. Evet, çok uzun beş artı üç sekiz parça ama dam ve as eğer e, solumuzda çıkarsa el vereceğiz. Şimdi bu e, sonuçta altı kesin lövemiz var. iki daha bulmak gerekiyor. Şimdi Güney sesli bir şekilde düşünsün. Desin ki bu iki löveyi nereden çıkarabilirim? Bir tanesi pik empasıyla olabilir. Pik empası yaparak iki tane el gelebilir. Ee, diğeri de tref uzun olduğu için. Tabii bizde uzun demek rakiplerde az demek. Bakın bizde e, üç, beş, sekiz parça tref var. Demek ki rakipte beş var. Yani bir şekilde düşürebiliriz ası damı vesaire. Onun için plan şu olması lazım. Yere geçip yerden tref oynamak. Artık ondan sonra da Asya'da dam gözükmezse vale mi koyacağız, dokuz mu, ruva mı ona karar vereceğiz. Sonuçta plan buna benzer tarzda yapılıyor.
Empasa konusuna gelelim. Oyun tekniğinin en e, aceminin bile sıklıkla başvurduğu bir teknik. Şimdiden uyarayım yalnız, sakın empaskolik olmayın. Oyununuz ilerlediği zaman e, empas dışında da başka teknikler var. E, empas biliyorsunuz elinizde hiç bilgi yoksa yazı tura atmak gibi bir şey. yüzde elliden daha fazla değil şansınız. Halbuki başka tekniklerle bu şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi önce bitişik sıralı kağıtlara bakalım. Burada pikte Asrua, körde Damvale, karada Valeon, trefte Ruadam sıralı onörler. Şimdi pikten örneğin yerde, yani ortağın elinde altı üç var. Burada piki elden oynadık, yerden oynadık hiç önemli değil. Çünkü pikten sadece iki löve alabileceğiz. Başka bir örneğe bakalım. Şimdi güneyde altı üç var, kuzeyde aslan var. Bitişik değil. Burası aralık ya da çatal dediğimiz e, tarzda. Aslan bir löve alacağımız garanti. Ama damın ele alabilmesi için Rua'nın batıda olması ve e, yerden, yani yer demeyeyim de güneyden kuzeye doğru oynanması gerekir kağıt. Güneyden kuzeye oynadık. Küçük kondu, dam koyduk. Eğer Rua batıdaysa el bizde kalır. Ama yok el doğudaysa, yani güneye göre sağ taraftaysa onun ruası alır, bizim empas tutmaz. Dışarıda daha büyük bir kart ya da kartlar varken daha küçük bir kartla löve almaya empas deniyor. Ve empasların tutabilmesi için de hep aralığın karşısından aralığa doğru oynamamız gerekiyor. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer As, Rua, Vale var kuzeyde, güneyde de üç küçük parça. Yine iki löve kesin As, Rua ama Vale. Buradan üçüncü löveyi alabilmemiz için empas yapıp damı batıda bulmamız gerekir. Başka çatal nasıl olabilir? Burada örnekler var. Aslan dört üç, Rua Vale beş dört, As Vale on dört, Rua Vale on. Bunların hepsi empas yapmaya uygun eller. Ama söylediğim gibi sakın empaskolik olmayın. Her gördüğümüzde empas yapacağız diye bir durum yok. Hatta bazen oyun empas yapmadan çıkarken empas yüzünden batabilecek oyunlar da olabilir. Şimdi defans açısından bir bilgi vereyim. Şimdi koz kontratlarına karşı atak eden oyuncu Şimdi e, koz dışında bir renk oynayacağını düşünürsek genelde bitişik onörlerin büyüğünü oynamayı tercih eder. Örneğin elinde Ruva Dam beş dört varken Ruva atağı yapar. Bunun anlamı şudur. E, hem deklaran damdan daha küçük bir kartla, örneğin vale elinde olsa, as vale elindeyse küçük oynarsak vale ile ele alıverir. Halbuki bu durumda damdan daha küçük bir kartla löveyi kazanamaz. Hem de ortağımız da damın bizde olduğunu anlar. Onun için sıralı e, onörlerden, yani bitişik onörlerden e, koz renginde atak yapmak faydalıdır. Evet, şimdi geldik bölümümüzün sonuna. Bir sonraki bölümde deklarasyon konusuna gireceğiz. Burada mini bridge'i görmüştük. Mini bridge'de sadece puanları sayarak ne kim oynayacak, ne e, kontratı oynamayı tercih ediyor onu görmüştük. Şimdi bunu deklare vererek nasıl yapacağız? Yani ortaklar nasıl anlaşacaklar, ne ne anlama geliyor? Bunu gelecek bölümde göreceğiz. Görüşmek üzere.